Çok çok eski zamanlarda Steve adlı karakterimizi hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Steve'in torunu Tacomanxxx çok zengindi. Her istediği oluyordu ve dev gibi bir kalesi vardı. Ve o bir avatardı. Su bükmeye çalışırken Herobrine arkasından gelirdi. Ve Tacoman çok korkmuştu.
Hayır. Hayır.
Hemen kırmızı yünlerin oradan kaçıyordu. Herobrine Tacoman'in kaçmasını engellemek için elmas kılıcını çıkarttı. Tacoman'e bir tane vurdu.
Oh. Hayır.
Herobrine Tacoman'in öldüğünü düşünüyordu. Tacoman pes etmedi. Herobrine de öyle. Tacoman kaçarken Herobrine uçmaya başladı. Onun nerede olduğuna bakıyordu. Herobrine gitti, gitti, gitti. Tacomanxxx ona taş kılıcıyla gözüne bir tane vurdu.
Ah.
Arkasına döndü ve vurdu.
Ah. Oh. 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 Kaç.
Herobrine suyun içine düştü. Tacomanxxx ortalıklarda yoktu. Bir ateş gördü. Tacomanxxx onu hemen söndürmeye kalkışıyordu. Ama Herobrine buraya giremedi.
Hayır.
Ateşten korkmaya başladı. Tacomanxxx oradan kaçıyordu. Herobrine pes etti. Ve uçarak Tacoman XX'in çıkış yolunu aradı ve Tacoman XX'in çıkış yolunu bulamadı. Yani Tacomanxxx öyle zannediyordu. Tacomanxxx Herobrine'i karşısında gördü.
Hayır.
İkinci bölüm devam edecek.